Şıkırdatmaya devam ediyorsunuzdur. Bugün sizlerle birlikte en çok sevdiğim number one favori slot oyunun en başında gelen Sweet Bonanza oyundayız değerli dostlar. 10 bin lira civarında büyük bir kasamız var. Şöyle merdiven taktiği uygulayarak biraz farmlamayı düşünüyorum. Müsaadenizle bir deneyelim bakalım. Çok öneriler geliyor çünkü değerli dostlar. Bu şekilde dener misin? Tabii ki deneriz. Yeter ki siz isteyin, elimizden geldiği kadar yapalım arkadaşlar. Hiç sorun değil. Bütçemizin el verdiği kadar içeriklerle karşınızda gelmeye çalışıyorum değerli dostlar. Yeter ki isteyin, yeter ki önerin. Heyecan dorukta. Enerjimiz yerinde. <laughs> Ne yapmaya geldik? Odunu vermeye geldik. Oduncu ayağınıza geldi değerli arkadaşlar. Hadi bakalım. Biraz daha şöyle farmlayalım. Allah Allah. Niye böyle boş geçiyor? Kimden ötürü? Oynadığım ve önerdiğim sitelerin linklerini de aşağıya sabitlerim değerli dostlar. Oradan tıklayıp linklerinizi açıp oyunlarınızı gönül rahatlığıyla oynayabilirsin diyerekten ben Deniz Şanlı Paşa, kıt kıtlama, şıkırdatma, end yapıştırma uzmanı. <laughs> Hadi bakalım. Hazırım. Zalimin çocuğu biraz kendine gel ya. Kalp kalp kalp, bir tane kalp hadi yakalım buraya. <laughs> Allah Allah. Çar ödeme atmıyor değerli dostlar bugün. Yani başta başlama 1000 lira gitti herhalde. Vallahi sıkıntı. Evet elma. Aynen. Ver coşkuyu. Biraz rahatlattı bu bizi. Kaça kadar çıkalım? 1000 lira düşene kadar, 1000 lira kayıp yaşayana kadar devam edelim değerli dostlarım. Sizin gününüz nasıl geçiyor? Var mı katlama kıtlamalar? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Ha, kalp geliyor galiba. Kaliteli içeriklerin devam için kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz değerli arkadaşlarım. Buradan kaçalım gidelim, satın alım yapalım gibi duruyor. Şöyle son bir tane daha şuradan çevirelim. Üzülecek şekilde oynamıyoruz değerli dostlar. Borçla, harçla, krediyle biraz çılgın bir alım yapsak kestiremiyorum. Kötü başladık, 1000 lira gitti. 4000 liralık alım yaptık. Kasamızın yarısı şu an gitti arkadaşlar. Umarım güzel geçer. Bir merdiven taktiği denedik. Heyecan dorukta. Üzülecek şekilde oynamıyoruz. Borçla, harçla, krediyle, ev kirasıyla bu oyunları oynamıyoruz. Dağda, bayırda, rampada taş aramak zorunda kalmıyoruz değerli arkadaşlarım. Hadi bir çorpanla başlayalım. Güzel başlayalım. Ver odunu, ver coşkuyu. Aynen şıkırdat. Şıkır şıkır. Sensational. Bam bam. No no. <laughs> Yanıyorum. <laughs> Coşkuyu verdi. Güzel başladık. Umarım devam gelir. Of of of, patron çıldır değerli dostlar. Yanacak buralar. Vaziyetler alındı. Bir de nazar operasyonu başlar başlar. Bir nazar, bir nazar. Evet. Nazar da ver. Çarpan da ver. Ah! Neyse. Güzel başladık değerli dostlar. Nas bebeğim. Direkt 100x'i geçtik. Kasayı toparladık. Gerisi cebe yazacak. Şurada güzel bir 5000 daha alsak muazzam şeyler olabilir değerli dostlar. Neler düşünüyorsunuz? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Ah, <laughs> Yanarız, yanarız sağdan soldan, çaprazdan çapraza yapıştır zalimin çocuğu seni. <laughs> Neler düşünüyorsun değerli dostlar? Güzel başladık. Umarım şöyle bir 10 bini görsek güzel ekranlar geliyor. Çarpan biraz daha iyi olursa mavi karpuz. Aynen aynen, karpuz marpuz ortaya karışık güzel. Uzat çarpan at artık. Sana su veren çayın hortumuna bilmem ne yapayım. Çok güzel kombolar var. Biraz daha çarpan atsa yanacak paralar değerli dostlar. Gerçekten çok güzel bir kazançla başlayabilirdik ama biraz çarpan konusunda nazlanıyor gibi sanki. Tamam, kasayı toparladık. Şimdi şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Biraz vitesi düşürelim. Satın alım yaparak merdiven taktiği deneyelim bakalım. Büyük kasayla geldik. Büyük vurgun için geldik değerli dostlar. İncitmeyeceğiz ama merak etmeyin. İncinmişsin bebeğim demeyecekler. <laughs> Oh, güzel güzel güzel. Şıkırdat, güzel başladık. Mega sağdan soldan çaprazdan çapraza donat zalimin çocuğu seni. Oh vallahi çok güzel ekranlar geliyor ya. Daha büyük mü bir alım yapsaydık acaba değerli dostlar ama çarpanlar zayıf. Nice tabii, of course, nazar bir de. Bir de nazar da çıktı, hazırım, ayaklandım biraz daha. <laughs> Vallahi daha iyi alım yapsak iyi olurmuş ama olsun. Şıkır şıkır sensational. Bam bam. <laughs> Yanıyorum Fuat abi. Damarda hissediyorum direkt değerli dostlar. Aslında 4200'lük alacaktım ama dedim biraz volümü düşürelim. Öyle merdiven yapalım ama biraz umduğumdan üst üste daha fazla ödedi. Coştu değerli dostlar. Patron çıldırdı. Güzel bir çarpan attı, yakalım burayı. 2 sekinde çok düşük bir alım değil. 1000 lira daha ateşledi. 5600'de neredeyse 200x'e yaklaştık. Değerli dostlar muazzam devam ediyoruz. Anam anam 50 50. Tam yakalamışken belini kırmamız lazım. Şu aralar belini kırarsak güzel ilerleriz değerli dostlar. Ne diyordu bir paşa atasözü? Mor şeker giren yere dert girmez, uzatma da geldi. <laughs> Neler oluyor? <laughs> Ver odunu zalimin çocuğu seni. Hadi hazırım. Boşuna uzatmamışsındır diye umuyorum yani. Aynen nazar da çıkıyor. Biraz daha çarpan güzel olsun. Yakalım burayı. Ah bebeğim ya. Ah bebeğim ya. Şıkır şıkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Muazzam. Sugar sugar. <laughs> Come on come on. Aha nazar çıkmaya devam ediyor değerli dostlar. Vaziyet alınmış mıydı? Kemerler bağlı mıydı değerli arkadaşlarım? <laughs> 30, 35, 39 neredeyse 4000 lira. Şıkır şıkır. Sensational. Bam bam. <laughs> Şıkırdatmaya bıktım. Neler oluyor zalimin çocuğu. Tih. Biraz daha iyi alım yapsak iyi olurmuş. Tek kasamızı ikiye katladık. 6 dakikada değerli dostlar duruyor muyuz? Durmuyoruz. Merdiven taktiğine devam ediyoruz. Üstte verir mi? Verir. Neden vermesin değerli arkadaşlar? Öyle bir şey yok. Zaman zaman kendinizi ödüllendirmeyi de unutmayın. Özellikle küçük kasa oynayan arkadaşlar için kendinizi ödüllendirin değerli dostlar. Buradan gelen para çok tatlı oluyor. Bak çıldırmış çıldırmış verecek gibi. Daha mı büyük alım yapsaydık acaba? Kestiremiyorum ki. <laughs> Oh, güzel 500 lirayla başladık. Nas diyor. Bom diyor. Bam diyor. <laughs> Yanıyorum diyor.
Hadi oğlum. Of. Vallahi çok güzel ekranlar geliyor değerli dostlar. Gerçekten yakalamışken biraz daha şöyle 25-30 bini görsek çok güzel olacak ama ilk önce tabii şurada bir 3000'i görmemiz lazım. Neler düşünüyorsun? Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Vallahi çıldırmış gibi davranıyor. Uzatmalar falan filan. Bakalım. İnşallah daha mutlu, daha güzel bir sonla biteceğiz değerli dostlar. Sonuna kadar kovalamaya devam. Oh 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 oh, mor mor mor. Mor da gelsin. Oğlum bir çarpan at lütfen. Gözünü seveyim, bir nazar çıksın. <laughs> Nazara ramak kalmıştı. Olsun. <laughs> Süper bir. 3,5 yaşından beri hasta olduğum o muazzam ses. O beni titreten, o bana narkoz etkisi yaratan muazzam ses. Süper B. <laughs> Come on. Oyun önerilerinizi bekliyorum. Kaliteli içeriklerin devam için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz değerli dostlar. Muazzam ekranlar var oğlum. Hadi lan, hadi lan. <laughs> Yapma. Bu bile güzel ekrana benziyor. Ha, yürümedi. Güzel. Yine de 100x'e yakın geçti arkadaşlar. Merdiven taktiği uygulamaya devam edelim bakalım. Araya başka sıkışan bir şey var mı? Bana sorarsanız var. Ama ne zaman doğru zaman onu bilmiyorum. Keşke onu böyle bir kesebilsem, şöyle daha büyük bir alım yapabilsem ama bunu şu an tam olarak anlamaya çalışıyorum değerli dostlar. Oh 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 oh, nice tabi. Nice tabi, zalimin çocuğu. <laughs> Mega. Sağdan soldan. Çaprazdan çapraza dola boynuma bu şekeri. Çılgın. <laughs> Come on. Sahte kişiliklere dikkat ediyoruz değerli dostlar. Kimseye para pul göndermiyoruz. Lütfen rica ediyorum. Hepimiz akıllı insanlarız. Hepiniz akıllı insanlarsınız. Yani nasıl diyeyim size? En yakınız bile, en yakınızdaki kişiler bile sizden para istediği zaman durup böyle bir düşünmeniz lazım. Ya hayırdır, bu adam benden para istemez, niye para istiyor filan. Bizim de kimseden bir kuruş bile talebimiz olmuyor. O yüzden kimseye para pul göndermeyin değerli dostlar. Ne oldu oğlum? Biraz bozdu kendini ya. Ya da yarısını aldık değerli arkadaşlar. Duruyor muyuz? Durmuyoruz. Biraz daha odunu vermemiz lazım. Bakalım şurada bir gözlemleyelim. Bu tur kötü geçerse bir derlenme yapacağız tabii ki değerli arkadaşlar. Ama bırakıp gitmek istemiyorum. Yakalamışken böyle belini kırmak istiyorum. Hadi hazırım, ayaklandım. Bozulma. Kendine gel. Bozuldu biraz. Hadi oğlum. Bir çarpan atmalısın artık be. Zayıf ama olsun. Hiç çoktan iyi. Ufaktan bir nes bebeğim. <laughs> Ne lazım sana? Ah. Ya her an çıldıracak gibi de davranıyorum. Kestiremiyorum arkadaşlar, değerli dostlar. Ne yapmaya çalıştığını şöyle bir 3000 görmemiz lazımdı ya bu turda. Bu kötü oldu.
Var mı Erik? Oh, oh, hortumu yanlış yere gönderme Memo. <laughs> Yanıyorum Memo. <laughs> Süper bir bam bam. <laughs> Ver odunu zalimin çocuğu seni. Yani bir adım daha gider bence değerli arkadaşlar. Şöyle 4000. Hatta 4200 olsun ya. Artık araya sıkışan buralarda bir yerde, yakın yerde olabilir. Olmadı kendimizi ödüllendireceğiz değerli dostlarım. Allah Allah. Oğlum kendine gel. Aynen. Yürüt burayı yeşil. Bir uzatma, bir çözelim şu işi ya. Tüh. Bozuldu arkadaşlar. İstediğimiz gibi gitmiyor şu an. Bir yolluk. Saygılar, sevgiler diliyorum.